Bucaspor arka arkaya iki şampiyon adayını devirdikten sonra kırk iki puanlı Yeni Çorumspor'u konuk ediyor. Sezer Polat, Murat Güçlü, Ozan Bekar karşılaşmanın hakemleri. Maça başlayan taraf konuk Yeni Çorumspor. Fırtına ilk dakikalarda hızlı. Çorumspor'un hatası. Uygun durum. Ama hakem devam dedi bu pozisyonda. Bir kez daha izliyoruz. Müdahale var mı yok mu? Yorum sizlerin. Maçın hakemi Sezer Polat devam dedi bu pozisyonda. Uzun bir topta İsa gitti. Ama dirseği var rakibinin. Bir kez daha izliyoruz. Ağır çekimde karşılaşmanın hakemi buna da devam dedi. İsa Güler sakatlık geçirdi. Yıldıray'ın serbest atışı, kafa vuruşu Ömer'den sonuç gelmedi. Fırtına taraftarı gol bekliyor takımından. Yeni Çorumspor'un kaptırdığı bir topta sol kanattan gitti. Çizginin içerisinden savunma çevirdi bu topu. Yeni Çorum savunması bir kez daha izliyoruz. Önce kalecinin müdahalesi var. Ardından içeride mi dışarıda mı yorum sizlerin ama hakem devam dedi. Teknik direktör Levent Eriş su molasında oyuncularına son taktikleri veriyor. Defansın bir anlık hatası. Yakup Alkan sürpriz bir şekilde yirmi sekizinci dakikada golü buluyor ve Yeni Çorumspor bir kez daha izliyoruz. Yakup'un presi ve arkasından düzgün vuruşu kaleci Mert'i böyle mağlup etti ve Yeni Çorumspor bir sıfır öne geçti deplasmanda. Bucaspor şaşkın ve üzgün. Eren Pala yerde. Maçın hakemi devam dedi. Bir kez daha izliyoruz. Müdahale var mı yok mu? Yorum sizlerin. Bu pozisyonun ardından kaleci Mert'le Yakup sert bir tartışmanın içerisine giriyorlar. Güçlükle ayrılıyor iki futbolcu ve Sezer Polat ikisine de sarı kartı gösteriyor. Bucaspor atakları rakip kalede Doğan'ın şutu kaleci Onurcan kornerle önledi. Korner atışı ve Yakup'un eline çarpan top. Hakem Sezer Polat çok yakın pozisyona. İşte Yakup, golü atan Yakup penaltıyı böyle yaptırdı. İtirazlar sonuçsuz. Topun başında Yıldıray Koçal. Usta isim. Bir kez daha izliyoruz Yıldıray. Topu kaleciye Onurcan'a böyle teslim etti. Üzgün ama arkadaşları usta golcüyü teselli ediyorlar. Taç atışı, nefis çalımlar ve Cuma Menize eşitliği sağlıyor. Dakika kırk üç. Bir kez daha izliyoruz. Oğuz Aydın'ın taç atışı, Cuma'dan nefis hareketler ve devrenin bitimine iki dakika kala eşitliği sağlıyor. Cuma kalecinin kapattığı köşeden ağları görüyor. Cuma Menize. Durum bir bir. Fırtına taraftarı bayram yapıyor. Son ataklar ve devre bir bir eşitlikle sona eriyor. Devre arasında tribünler coşkulu. İkinci yarıya başlayan taraf ev sahibi Fırtına. Başkan Cihan Aktaş da tribünlerde. Defansın bir anlık hatası, direkten dönen top. Buca adına ikinci gol şansı böyle kaçtı. Oğuz Aydın bu pozisyondan da yararlanamadı. Teknik direktör Levent Eriş iki değişiklik birden yaptı. Osman Işıklı ve Saruhan Fındıkçı'yı oyuna aldı. İsa tek başına daldı ve rakibinin müdahalesi Eşref elli dokuzuncu dakikada oyuna girmişti. Böyle indirdi İsa'yı yere. Hakem Sezer Polat pozisyonun dibinde penaltıya hükmetti. İsa kendi kullandı. Topu ve kaleciyi Onurcan'ı ayrı köşelere gönderdi. Ve yetmişinci dakikada iki bir öne geçirdi takımını. doksan dokuz doğumlu genç oyuncu böylesine usta bir vuruşla skoru iki bir yaptı. Yeni Çorumspor'dan tehlikeli ataklar. Mert başarılı bu pozisyonda. Yine Mert. Günün başarılı ismi kaleci Mert.
Uzun bir topta sonuç getirmedi. Penaltı beklentisi var Yeni Çorumsporluların. Bir kez daha izleyeceğiz pozisyonu. Sırtına çarptığı açık ve net ve karşılaşmayı Fırtına iki bir kazanıyor. yirmi altı puanla on yedinci sıraya yükselirken kurtuluş hattıyla sadece üç puanı kalıyor Sarı lacivertlerin.